Bir kere e, genel olarak e, şu korona konusuna ilişkin birkaç şey e, söylemem lazım. İkinci bir dalganın geldiğine dair emareler ve e, işaretler e, var. İkinci bir dalga gelmiş olabilir, e, geliyor olabilir. İtalya'da e, farkındaysanız en yüksek ölüm e, sayısına ulaşıldı. Bir önce günde ölüm üç yüz altmış sekizdi. Bugün dört yüz yetmiş beş olduğunu öğrendik e, ve üç bine e, dayandı e, ölüm sayısı, çok yüksek bir oran. İngiltere'de e, ölümlerin çok yükseldiğini e, görüyoruz. Çok hızlı. İngiltere farklı bir yol izliyordu biliyorsunuz. E, çok vahşi bir şekilde hani doğal olarak zaten ölecek olanlar ölecek, kalanlar yolumuza devam ederiz gibi bir yanlış politika vardı. İnsanların vücut dirençleriyle olur gibi bir politika vardı. Öyle olmadığını e, İngiltere'de e, gördü. Çok acı e, bir şekilde. E, İkinci bir kafa karıştırıcı sinyaller Asya'dan e, geliyor. Hem e, Kore'den hem de Çin'den e, orada durdurulmuştu. Bu hükümetler durdurdular, salgını kontrol altına aldılar e, diye bir hani söylem vardı. Genel olarak buna şüpheyle yaklaşanlar da çoktu benim takip ettiğim e, insanlar arasında. Ama e, hem Kore'de hem Çin'de yeniden bir e, salgının yeni bir dalgasının geldiğine dair işaretler var. Hatırlayacaksınız, ben bunu paylaşmıştım e, sizinle. Çin tekrar iş yerlerini açınca, yani o ağır karantina tedbirlerini kaldırınca salgın yeni bir dalgayla gelecek mi acaba diye e, paylaşmıştım e, sizinle. Şimdi böyle olmuş olabileceğine dair e, sinyaller var. Kore'de rakamlarını daha güvenilir buluyor insanlar, e, takip ettiğim insanlar. Ama öbür e, tarafta e, Çin'de de e, ciddi bir e, yeni dalganın geldiğini söyleyenler var. Çin'in durumu şöyle çok zor. Hatırlayacaksınız, e, son korona e, yayınımızda ekonomi e, konuşurken sizinle önemli bir şey paylaşmıştım. Çin dünya tedarik zincirinin merkezinde yer alıyor. Tedarik zincirinin merkezinde yer almak ne demek? Şu demek. Dünyada üretim yapan hemen hemen herkes Çin'den bir takım mallar alıyorlar. Türkiye'de bu oran yüzde on dörtler civarında e, deniyor. Ekonominin bütünü için bazılarında daha fazla, bazılarında daha az. Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde otuza geldiği söyleniyor. Almanya'da örneğin bu oranın yüzde altılar civarında olduğu söyleniyor. Avrupa ortalaması yüzde on dört on beşler e, civarında e, deniyor. Bu şu demek e, dostlarım.
Bir araba üreteceksiniz diyelim. Arabanın parçalarının yüzde on dördünü Çin'den alıyorsunuz. Bir buzdolabı üretiyorsunuz, parçalarının yüzde yirmisini Çin'den alıyorsunuz. Yani o parça gelmeyince o üretimi yapamayacaksınız demek. Tedarik zinciri bu demek. Nereden geliyor? Zincir nerelere uzanıyor? Buna bakıyorsunuz. Çin mecburen e, dönmek zorunda kaldı. Çünkü bu kriz bittikten sonra herkes Çin'e bu kadar mahkum olmamalıydık diyecek diye korkusundan Çin bunu kontrol altına aldım. Bakın kısa bir sürede bu kadar büyük bir salgını ve yeniden sizin tedarikçiniz, güvenilir tedarikçiniz olarak döndüm demek istedi. Ama işte o büyük riskti. Yasaklar kalkınca, o sıkı yasaklar kalkınca, fabrikalara insanlar dönmeye başlayınca, Çin yeniden üretimi açmaya başlayınca e, virüsün de yeniden e, yeni bir yayılım dalgasına geçtiği iddiaları var. Kore'de bir miktar hareketlendiğini görüyoruz net olarak. Çin'de biraz e, kafa karışıklığımız var. Çin hükümetinin ne kadar e, ne kadar e, gerçekleri e, söylediğini, ne kadar gerçekçi e, olduğunu e, bilmiyoruz. Hani bu yönde de e, şeyler var. E, ama e, bu çok e, önemli bir e, nokta. Neden? Çünkü e, hepimiz Çin kontrol aldıysa, kontrol edebildiyse eğer dünyada edebilir diyorduk. Eğer Çin'de kontrolden çıktıysa, ki Kore'de tamamen e, kontrolden çıkmış e, olduğunu e, düşünmüyoruz ama yükseliş e, kaydettiğini e, görüyoruz. Fakat e, şeyde e, Çin'de yeniden kontrolden çıktığına e, dair bir söylem var. Bu arada Fransa'dan, İsviçre'den yazdığınızı görüyorum. Selamlarınızı görüyorum. Hepinize merhaba. Teşekkür ederim. Amerika'dan yazdığınızı görüyorum hepsini. Ama şu anda bizim ana konumuz bir kere her şeyden önce insan sağlığı. Hani ekonomi bunun arkasından gelen bir şey. Önceliğimiz insan sağlığı, sağlığı.
Buna çok önem veriyoruz. Yani o insan sağlığını e, görmeye hepimiz çok e, önem veriyoruz. Fakat e, bir diğer önemli e, konu e, şu: virüs e, gerçekten kontrolden çıkıyor olabilir mi? E, işte virüsün yeniden kontrolden çıkıyor olabileceğine dair işaretler endişe, endişeyi büyüten. Mesela şu anda ben koronavirüs pandemiye bakıyorum canlı olarak. Bunu göstermiştim o siteyi size. Ülkeleri tek tek görüyoruz, hepsine bakıyoruz. Gerçek zamanlı olarak bilgileri oraya giriyorlar. Oraya bakıyorum, doksan üç bin dokuz yüz yirmi beş kişi şu anda canlı olarak burayı izliyor, bu siteyi izliyor. Türkiye'nin burada yukarıya doğru gitmeye başladığını görüyoruz. Vaka sayısı çok artıyor. Bu arada da çok dikkatli konuşmamız lazım. E, Paniği büyütmememiz lazım. Yani ben kendi adıma açıkça söyleyeyim, çok fazla bilgi var. Ee, gerçekten çok fazla bilgi geliyor. Bunların bir kısmını teyit etmemize rağmen hepsini de paylaşmıyoruz. Sakin e, kalınmasını istiyoruz. Hepimizin sakin e, olması e, lazım. E, iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz ölümle İtalya Avrupa'da acayip bir yere e, kaymaya başladı. E, İspanya altı yüzleri e, geçti. E, bu da önemli bir e, nokta şu an e, itibariyle. Örneğin koronavirüs pandemi e, sitesinde şu an itibariyle e, Türkiye'nin aslında ölümler arasında hala çok düşük, biz bir ölüm e, biliyoruz. E, Osman Bey, siteyi şu anda gösteremeyeceğim size çünkü evden yayın yapıyorum. Onu rejili olduğumuz yerde e, yapabiliyoruz. E, Onur Bey, ekonomiye geçmeden size de e, hemen yanıt vereyim. E, tedavi görüp iyileşen kişilerin yüzdesel olarak önemli bir kısmında yeniden e, hastalığa yakalananlar olduğunu e, söylüyorlar. E, bu da önemli. Neden önemli? Gerçekten yakalandılarsa, ki yüzde on dörtlerden bahsedenler var Çin için, e, güvenilir, çok güvenilir kaynaklar yüzde on dörde ulaştığını söylüyorlar. İtalya için henüz e, bunu bilmiyorum. E, Ama eğer aşı geliştirir isek o zaman zaten hastalığa yakalanmayacağız. Ne zamana e, kadar yakalanmayacağız? Virüs bir mutasyon geçirene kadar. Virüs bir mutasyon geçirip yeni bir virüse dönmediği sürece aşı geliştirebilir isek eğer o zaman o işe e, yarayacak. Elimde bilgiler var ama birçok bilgi var. Türkiye'ye ilişkin birçok bilgi var. Çok fazla haber kaynağı var. Doğal olarak benim işim bu. Çok fazla insanla e, tanıyorum. E, bunların bir kısmı doktor, bilim insanı çok tanıyorum. Biliyorsunuz bilim yayınları çok yaptım yıllarca falan. Ama böyle şeyler, sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. E, lütfen söylenen şeylere uyalım. Yani mümkün mertebe evimizde kalalım. Dışarı çıkıyorsak ki ben çıkıyorum. Yani dışarı çıkıyorum derken hani insanlarla bir araya gelmiyorum, el sıkmama gibi şeyler yapıyorum. Ama mecburen dışarı çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Ben ne yaptığımı kendim size söyleyeyim. Çantama bir kağıt havlu koydum. Toplu taşıtlarla seyahat ediyorum. Toplu taşıta binerken kağıt havludan yırtıyorum kağıdı, tutuyorum, sonra atıyorum. Eldiven kullanmıyorum. E, nedenini de söyleyeyim. Eldivenle her yere dokunan insanlar görüyorum. Sonra o insanlar cep telefonlarına dokunuyorlar. Ondan sonra eldiveni atıyorlar, cep telefonu kullanmaya devam ediyorlar. Topluyorsunuz eldivenle her yerden e, virüsleri, eğer ortalıkta virüs e, varsa. O yüzden ben eldiven değil, basbayağı kağıt havluyu yırtıyorum, tutuyorum yüzeylere. Çünkü o yüzeylerde uzun süreler kalabiliyor e, virüs. E, yayınladım. Her yüzeyde ne kadar e, kaldığını sizinle yayınladım e, geçenlerde. İnternette de bulabilirsiniz e, bu yüzeylerde ne kadar e, kalıyor diye. Yüzeylerde yaşıyor sonuçta bu virüs. O yüzden lütfen e, dikkatli olun. Dışarı çıkabiliriz, dışarı çıkabiliriz derken yani toplaşacağız falan manasında değil. Alışveriş yapacaksınız, mecburuz, bir şeyler alacağız, yiyeceğiz, içeceğiz. Yani ayrıca çalışanlar e, var. E, demem şu, sakin kalacağız. Hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Birbirimize mümkün e, olduğunca e, virüs bulaştırmayacağız. Virüsü kapmamaya çalışacağız. O yüzden ona e, dikkat edeceğiz. Buna dikkat edeceğiz e, bir şekilde. Kimse devletin kurallarına öyle öyle itiraz edemez. E, bu bir salgın, mecburuz.